Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte Minecraft kutu açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hayvan hayvanlar var, köpek var, Minecraft karakteri var, zombi var, sonra koyun var, sandık var, kedi var. Burada zaten görüyorsunuz, ben baştan yapmıştım. Bunun ismi Sakura ağacı. Burada da bir kedi var. Bunu böyle çıkartabiliyorsun. Yani ya da takabiliyorsun. Minecraft karakteri var. Böyle masa gibi oturak var. Arkadaşlar bu pembe koyun oyunun en özel şeyi. Yani oyunun Minecraft'ta. Burada iki zombiler var. Ben koydum arkadaşlar zombi. Bu sandığın içinde de ne olduğunu bilmiyorum. Hmm. Ne varmış? Balık, havuç, sonra kemikler. Bunları sandıklı. Hayır, ya da köpeğe ye, yemesi için yapın. Artık yedi ve mutlu. Şunları bir koyalım. Dur. Hı. Bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar bunu bu sanırım inek. Yani ben bunun ismini bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız. Burada da tavşan var ve köpek var. Bunu böyle çıkartabiliyorsun. Bunu da böyle çıkartabiliyorsun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.